Özellikle bulunduğumuz coğrafyada dediğim gibi böyle bir festivalin ortaya çıkması ve kendini devam ettirecek gibi durması önemli. Umarım TRT'nin yaygınlık ve kapsamı bu festivalin fonksiyonlarının daha da gelişmesine de katkıda bulunur.
Tüm dünya vatandaşlarına rehberlik ve iz bırakmak hedefiyle yola çıkıldı. İnsan odaklı çalışan TRT World Citizen tarafından düzenlenen Humanitarian Film Festival, yani İnsani Film Festivali bu yıl 5. kez düzenlendi. Finale kalan filmler sinema endüstrisinin önemli isimlerinden oluşan uluslararası jüri tarafından değerlendirildi. Festivalin jüri başkanlığını ise Tabutta Röveşata ve Nokta gibi ödüllü filmlerin yönetmeni Derviş Zaim üstlendi.
İnsanlık bir sürü problemle karşı karşıya malum. Gıda krizinden iklim krizine, savaşlara, göç varıncaya kadar bir sürü çözüm bekleyen problem var, kanayan problem var. Bunlara ilişkin olarak insan odaklı bir festivalin yapılması ve uluslararası boyutunun olması önemli. Çünkü çok çeşitli yerlerden gelen değişik sesleri bir arada bulabilmek gibi bir şansa sahip oluyorsunuz böyle bir festival olduğu zaman.
Festival kapsamında oyunculuk atölyesi, jüri üyelerinin katılımıyla film yapımcılığı üzerine söyleşi ve film gösterimleri de düzenlendi.
Şu an oyunculuk hayali kuran, sektöre girmek isteyen çok fazla insan var. Ve aslında bu tip deneyimlerimizi paylaşmak bence onlar için de güzel bir şey. Hem bir ışık olacak.
Festivalde en iyi ilk üç filmle iklim farkındalığı özel ödülü sahiplerini buldu. Kazananlar ödüllerini İletişim Başkanı Fahrettin Altun ve TRT Genel Müdürü Mehmet Zahit Sobacı'nın elinden aldı.